Heh, buldum bak bu. İzlesene şunu, çok komik.
Dur şunu da yutsun öyle. Son ablacığım.
Yeter artık, içim dışım ilaç oldu.
Sana izlettim bunu daha önce.
Hoş geldin Orhan abi.
Hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar. Leyla ablaya bir geçmiş olsun diyeyim uygunsa.
Hoş geldin Orhan.
Hoş bulduk Gülendam anne. Rahatsız etmedim inşallah.
Olur mu hiç öyle şey? Geç otur.
Hoş geldin Orhan.
Günlerdir bekliyorduk iyi haberlerini. Çok sevindik. Çok şükür iyisin. Verilmiş sadakamız varmış. Çok iyi gördüm seni abla.
İyiyim sağ ol Orhan. Gördüğün gibi güzel bakıyorlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar dayı.
İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk. Ne güzel herkes bir arada. Özlemişim. Hoş geldin Orhan.
Kendi gözlerimle göreyim dedim ablamı. Çok da iyi gördüm maşallah.
Evet. Çok korkuttun bizi. Ama iyisin.
Anne, bak babam en sevdiğin çiçeklerden getirmiş. Zühre abla sen bunları bizim için bir vazoya koyar mısın?
İstemiyorum Suna. Bu evi hemen terk et Cezayir. Ziyan olmasın. Çiçekleri de götür. Yeni karına verirsin.
Ne?
Leyla.
İsmini unuttum. Neydi? Aşık olduğun, evlendiğin kadının ismi. Hatırladım. Firuze. Kızın da var. Mercan.
Ne? Neler diyorsun anne?
Duydun işte Suna. Babanın yeni bir hayatı var. Yeni bir ailesi var. Bekleyenleri var.
Bu doğru değil değil mi enişte?
Doğru.
Nasıl doğru? Ne demek doğru?
Allah'ım sen çok büyüksün. Hayırlara çıkar bizi bu akşam.
Bu akşamın hayırlara çıkacak bir yanı yok anne.
Leyla, yapma yavrum. Böyle konuşma.
Nasıl konuşayım? Ne diyeyim? Ne diyebilirim? Bunca yıldan, onca yalandan sonra ne diyebilirim? Hasta yatağında işittiklerimi ben nasıl hazmedebilirim? Her şeyi duydum Cezayir. Hepsini duydum. Yeni aileni, onları ne kadar sevdiğini, aşkını, hepsini. Sevgili küçük kızını. Her şeyi anlattın sen bana başucumda oturup. Hayat senin. Nasıl istersen öyle yaşarsın. Aşık olup evlenebilirsin. İstersen bol bol çocuk da yapabilirsin. Şu andan itibaren benim zerre kadar umurumda değil. Bundan sonra senin koşullarını anlamak zorunda değilim. Seni dinlemek ve görmek zorunda da değilim.
Bu evden gitmeni istiyorum. Bir daha bu eve gelme, çok rica ediyorum. Anlıyorum, bu evde vazgeçemediğin insanlar var. Görmek istediğin insanlar var. Onlar da bir zahmet seninle dışarıda buluşsunlar. Seni bir daha bu çatı altında görmek istemiyorum.
Oğlum.
Tamam anacığım, tamam.
Ama bu ev...
Tamam.
Hayırdır reisim? Ateş almaya mı geldin? Girdin yine çıktın bir oldu.
Ateş almaya gerek yok. Her defasında kendi başımı gayet güzel yakabiliyorum ben.
Abi. Abim.
Dur kız dur. Dur. Dur ne oldu dur.
Abi böyle gitme ne olur. Hadi gel içeriye geçelim. Leyla abla hasta. Sen aldırma onun bu sözlerine. Hadi ne olur içeri gel.
Olmaz Canan, olmaz. Bu gece olmaz kızım.
Abi burası senin evin. Kimse seni evinden kovamaz.
Canan sen annemi bırakma. Çok kötü olmuştur şimdi o. Her zamankinden sana daha çok ihtiyaç var içeride. Hadi sen içeri git.
Asıl senin bize ihtiyacın var bunca olandan sonra.
Tamam kızım tamam. Ben ararım sık sık merak etme sen hadi.
Reisim, bir durur musun?
Söyle.
Olmadı bu reisim. Leyla abla sana çok yanlış yaptı.
Sana mı kaldı Leyla'nın yanlışı doğrusu? Hı? Hayır, evde demokrasi ilan edildi de. Ben mi bilmiyorum?
Reisim ama ben size hak veriyorum. Bir sebebi bir...
Kes Kerim kes. Ben sana evi kaleye emanet ettim. Lazımsın oğlum sen bana. Bir de kendini Leyla'ya kovdurma, gözünü seveyim.
Tamam reisim peki. Asıl ben senden başka bir şey konuşmak istiyorum reisim.
Söyle hadi çabuk söyle.
Reisim kurban olayım. Günlerdir bir fırsat bekliyorum senden konuşabilmek için. Şimdi çok yeri zamanı değil. Farkındayım ama Allah yukarıda biliyor. Ben senin öldüğüne hiç inanmadım zaten. Çok şükür Rabbime seni bize bağışladı reisim. Madem geldin, madem buradasın, ben de artık yanlar reisim. Ben burada yıllardır paslandım vallahi. Hanımlarla sabah börek, akşam çörek. Bir de ha bu Yavuz her gün hınger hınger hınger. Vallahi reisim şu halime bak be. Kadınlarla evde oturmaktan vallahi memelerim çıktı.
Tamam, tamam bakarız.
Alacağım ekibe reisim.
La tamam de, tamam.
Bir hede kurban olayım.
Lan tamam dedim.
Tamam reisim.
Hiç sırası değildi şimdi.
Sana ne la? Kayınço sen gel düşüye bak.
Zaten hingile de yapamıyorsun doğru dürüst.
Göbeğinden belli.
La yürü yürü.
Söyle Ömer. Söylemek istediğin bir şey varsa söyle. Haksızlık ettin de, enişteme ayıp ettin de. Söyle ne söyleyeceğin varsa.
Sana haksızsın diyemem abla. Nasıl derim? Ne yaşadığının en yakın tanığı benim. Ortaya çıktığımda kendime sordum. Ölmesi mi daha iyiydi diye. Değildi abla. Eniştemin sağ olmasına kendi içimde çok sevindim. Benim için çok değerliydi çünkü. Biliyorum başka bir ailesi olmasına çok kırıldım. Ama bu yüzden Sunay'ı tekrar babasız bırakamazsın abla. Eniştemi de anlıyorum. Devletin ve ailen arasında sıkışıp kalmak kolay değil. Bak ablacığım, Cezayir Türk hepimizin hayatında olan, hepimizde farklı hikayeleri olan ve olmaya devam edecek olan birisi. Senin de bunu bir düşünmeni rica ediyorum.
Ömer.
Efendim abi.
Siz bunu biliyordunuz değil mi?
Evet. Biliyordum elbet. O benim oğlum.
Daha bu sabah benim için bütün cihanı karşınıza alıyordunuz. Kılıma zarar vereni helak ediyordunuz. Buraya kadar mı? Artık benim ne hissettiğimin zerre kadar önemi yok mu anne?
Leyla. Yapma. Sen biraz önce benim oğlumu, benim ciğerimin bir parçasını evimizden kovdun. Yine estin Leyla. Sen kimin evinden kimi kovuyorsun?
Çok haklısınız. Çok haklısınız anne. Ben kimi kimin evinden kovuyorum. Ama ben gidebilirim. Çok haklısınız. Tamam. Bu evden gitme zamanım gelmiş de geçiyor benim. Anladım.
Ne demek o anneciğim? Nereye gidiyoruz?
Kimse bir yere gitmiyor kızım. Biz başka bir şey konuşuyoruz.
Kendimize bir ev seçip buradan gidiyoruz. Yavaş yavaş eşyalarını hazırla.
Ah Leyla.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam. Ben de.